Merhabalar sevgili dostlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Mualla. Bahçemden haberler olarak sizlere bahçemdeki çiçekleri, güzellikleri şöyle bildiğim kadar bilgileri ile anlatmaya çalışıyorum. Bugün sizlere petunya çiçeğini anlatacağım. Şöyle bahçemde hangileri var onları görüntüledikten sonra seralardan da petunya görüntüleri alacağım sizler için. Farklı türlerini göreceksiniz inşallah. Şöyle baktığımız zaman hemen önümüze ne çıkıyor? Alisyum kraliyet halısı. Geçen yıl aldığım viyollerde olan çiçek harika oldu. Hala güzel aylardır böyle güzel güzel açmaya devam ediyor. Alisyum ve onlardan düşen tohumlarla bakın burada saksıda, petunya saksısında yine büyüdü. Dal da dikmiş olabilirim. Kenarından ayırıyorum arkadaşlar, dalından. O şekilde dikiyorum. Gayet de güzel oluyor. Evet, bu güzel çiçeğin ana vatanı Güney Amerika arkadaşlar. Bu güzel çiçeğin ana vatanı Güney Amerika olmakta. Şimdi ben şöyle bir bilgi vereyim size. Diğer petunyalara da gidelim. Sadece buraya takılmayalım. Şöyle yine seradan aldığım, viyollerde alıp diktiğim petunyalar var ki böyle bakın katlı ve iki renkli. Bu çiçekle ilgili şöyle kısaca bilgi vereyim ben. Genelde patlıcangillerden olmaktadır. Patlıcangiller ailesinden. Ilıman bölgelerden hoşlanmakta. Burası da zaten Marmara bölgesi. O yüzden biz daha şanslıyız arkadaşlar. Birçok türü yetiştirmeye çalışıyoruz. Olabiliyor yani, olma imkanı daha yüksek. Sağlıklı gelişim göstermek için güneş ya da yarı gölge alanlarda yetiştirmek ister. Gördüğünüz gibi tamamen açık alanda. Az öncekilerde orada mor mor. Ben şöyle göstereyim. Balkonda da var. Onlara gidelim. Hem bir taraftan bilgilerini anlatırken bir taraftan da nerede var onları görün istiyorum. Şöyle bakın, yine genelde güneşli bölgelere dikmeye çalıştım. Yine viyollerde aldığım şu çok hoş bir tür. Çok hoşuma gitti. Biraz farklı geldi. Şöyle bakın, yıldızımsı gibi ve şeker pembesi. Arkadan gelen gül de eşlik ediyor ona. Şu şekilde baktıktan sonra evet arkadaşlar, balkon bahçede, aman balkonda var, onlara gideceğiz. Yine aynı tür olduğu için farklı tür desenlerde olan petunyaları önce görüntüleyeyim dedim. Şöyle hem bilgilerini anlatayım hem bakın. Evet, güneş ya da yarı gölge alanlarda yetişmek ister. Zarar görmemesi için sert rüzgarlardan korumalısınız. Gördüğünüz gibi korunaklı bir ortamdalar. Şöyle bir kabin gibi adeta.
Toprağının sürekli nemli kalması için düzenli olarak sulanmak ister. Canlanması için solan çiçeklerini kesmeyi unutmayın. Şöyle bir yakın bakalım. Ya arada alıyorum arkadaşlar, solan çiçeklerini almaya çalışıyorum elimden geldiğince. Bahçede onun için seçtiğiniz alanı kıştan kalan çiçeklerden temizleyin. Dikeceğiniz zaman yani o bulunacağı bölgede olan diğer bitkileri alın deniliyor. Toprağı çapalayarak havalandırıyorsunuz. Geçirgen, yumuşak, hafif aside kaçan çiçekli bitki toprağı ilave edin. Şimdi ben size bize resmi olarak verilen bilgileri tekrar ediyorum arkadaşlar. Hani derler ya, hocanın dediğini yapın, yaptığını yapmayın diye. Ben o yüzden kesin bilgileri <laughs> size söylüyorum. Aldığınız alanı 1-2 hafta dinlenmeye bırakıyorsunuz kazdıktan sonra. Zaten bunlar genelde yapılan şeyler, genel geçer şeyler. 1-2 hafta dinlendirin. Satın aldığınız petunyaları hazırladığınız alanda dikim çukurları açarak yerleştirin. Evet, ben de bunları saksılar ile aldım. Böyle 3-4 taneler. Bir tanesi şurada. Biraz gölgede kaldı arkadaşlar. Bakın işte güneşli alan ister. Onun delili biraz bozuldu. Çünkü neden? Şurada yetişen tohumdan yetişip birden hızla büyüyen çörek otu bitkisi onun güneşini kesti ve bu tarafta da birçok tür bitki var. Mesela sabun çiçeği. Bunlardan da biraz aslında ayıklayacağım. Ayıklamam gerekiyor bu petunyayı kurtarmak için. Yoksa gölgede o güzelliğini sürdürmez. Bakın bunlar güzel görünmekte. Evet, o şekilde diktikten sonra bu çiçek Haziran-Eylül aylarında, yani Haziran ile Eylül ayına kadar çiçek açar. Yaz boyu çiçek besini verebilirsiniz deniliyor bilgilerinde. Böylece çok daha coşkulu açarlar. Fırfırlı çiçeklerinin renkleri mor, pembe, kırmızı olabilir. Evet, birçok tür renkte petunya var. Sera çekimlerine baktıysanız arkadaşlar, yani orada sınırı yok adeta. İri çiçeklerini geçin, küçük mini çiçekleri, fırfırlı, katlı, sade, çok fazla türleri bulunmakta. Ben şimdi böyle bilgilerini size tekrar ettim arkadaşlar. Şöyle de çiçekleri tekrar göstereyim. Evet, mor beyaz çok hoş, bu renkler çok hoşuma gittiği için aldım. Arkadaşlar bahçemde çiçek dolu zaten. Hani çiçeklendireyim anlamında değil, bazen çok hoşuma gidiyor, o yüzden alıyorum. Bakın arada yeni çıkan işte fideler var. Bazılarının hepsini orada bırakmayacağım. Boş alanlara tohum atıyorum.
Bazılarını bırakırım, zarar vermeyenleri, bazılarını başka tarafa dikmek için çıkartabilirim. Evet, petunya harika gördüğünüz gibi. Evet, hepsi birbirinden güzel muhakkak. Şöyle bakın. Buna bir çeki düzen vereceğim inşallah ve seralardan sizlere farklı petunya görüntüleri alacağım. Evet, şimdi balkona çıktık. Burada şöyle mor ve fuşya renkte katlı petunyaları görüyorsunuz. Şöyle döndüreyim hatta daha güzel görüntüleyeyim. Bunları ben seradan çok minik fide halinde aldım. Palmiye peyzajdan. Şöyle minicik fidelerde arkadaşlar, yani 3-4 santim boyunda yoktular. Ve o minicik fidelerden böyle kocaman güzellikler çıktı, açtı. Şöyle bakın mor. Ama diğer az önce yani başlangıçta gösterdiğim morlar yine aynı tür ama hatta iki renkli. Tekrar oraya gideceğim. Tekrar bir göstereyim size. Bunları bir gördükten sonra 4-5 tane olacak burada fide. Şöyle bakın. Bu da Latin çiçeği fidesi. Küçük tohum ekmiştim. Böyle büyüdü. Hani sarktırayım diyor. Aşağıya doğru kırmızı çiçeklerini sarksın. İlerleyen haftalarda inşallah onları da göreceksiniz. Evet arkadaşlar, kısaca ben aslında özel video yapacaktım ama vaktim olmadı. Size fidelerimi göstereyim. Bunlar için özel video yapacaktım. Bu petunya videosunda bulunsun. Şu gördükleriniz şebboy, yani kadife türü, pembe türü ve kırmızısı sanıyorum. Bazı arkadaşlara verdiğim için böyle boşluklar var. Çok sıkı zaten, ayıklamak da gerekiyor. Yine burada da şebboylar var. Bu şekilde bunlar çoktan şaşırtılması gerekiyor. Vaktim olup da şaşırtamadım. Ama bakın burada Hüsnü Yusuf da var aralarında. Hatta bir tanesi böyle çiçek açmış. Şöyle bakın. Hüsnü Yusuf, şu Hüsnü Yusuf mesela, onlar o şekilde oluyor. Çok fazla yok herhalde. Şu da olabilir. Tek tük var arkadaşlar. Herhalde aralarına karıştırmışım bu şekilde. Bakın burada kavuk kabak. Bunlar da dikilmesi gerekiyor. Geçti bile. Şu şekilde bakın. Şunlar fesleğen sanıyorum. Aslında yazdım onları ama bu hazerandır. Tabii diğer hazeranlar açmaya durdu. Bu datura arkadaşlar, çok güzel olacak inşallah. Bu da zannedersem bamya, ağaç bamyası. Yazdım isimlerini ama gül biber. Evet, bu gül biber. Kırmızıya dönüyor. Gül şeklinde biber. Başka şöyle var arkadaşlar yine. Şu anda çıkartamıyorum. Tanıyamıyorum küçükken. Suladım.
Böyle birçok tür böyle diktim. Bakın bu kedi bıyığı dediğimiz ama aslında başka bir ismi var. Örümcek çiçeği. Böyle çıkan çıkmayan bunlar şaşırtılacak. Şu şekilde şunu çıkartamadım şu anda ne olduklarını çok da bilemiyorum. Kimi oldu kimi oldu. Yalnız örümcek çiçeği dediğim burada oldu. Bunlar da şaşırtacağım. Çok seviyorum bu çiçeği. Böyle bir görmüş olun. Ve Malabar ıspanağı arkadaşlar videosunu yapmıştım. Bakabilirsiniz. Şöyle fidelerim var birkaç tane. Bu da bir akasya türü ama hangisi şu anda çıkartamayacağım. Genelde benziyorlar. Yaprakları birbirine benziyor çiçeklerin. Ben şurada saksılara şaşırtmıştım. Bakın şaşırttım, ne kadar güzel büyüdüler. Ötekileri de şaşırtsam büyür. Öyle orada durduğu sürece çok iyi gelişim göstermezler. Evet, bunlar şebboylar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, petunya derken aslında bu şöyle ineyim. Yine sezon başında şu gördüğünüz alanda şöyle 4 tane fide alıp şöyle dizmiştim. Fakat sırayla bir salyangoz zannedersem onları yedi. Aynı zamanda diğer merdivenin diğer tarafına da dikmiştim. Ve onlar olmadı. İşte açık alan istiyor. Salyangozlar demek seviyormuş petunyayı. Şöyle bir daha gösterelim. Bunları sonraki çekimlerde göremeyebiliriz. Seralardan çekim yapacağım çünkü. Seralardan farklı petunyaları sizlere görüntüleyeceğim. Bunları çok seviyorum. Evet, petunya olarak tekrar şöyle bir görmüş olun. Dedim ya tek renk değil, şöyle renk karışmış. Harika görünüyor. Çok hoş. Şöyle görmüş olun tekrar. Bunda renk karışmış. Şöyle bakın. Bu öyle ama bu daha böyle bir patlıcanımsı, daha farklı bir güzel diyeyim. Evet arkadaşlar, şöyle. Bundan sonraki videolar, görüntüler seralardan olacak inşallah. Evet, rüya aleminden gerçek hayata dönmüş gibiyiz. Tekrar yeniden merhabalar. Arkadaşlar bahardan, Haziran ayından görüntüler aldık petunya ile ilgili. Evet, bu zamana kadar fırsatım olmadı onu tamamlayıp sizlere görüntülemek için ama çöpe de atamazdım. Harika renkler var. Adeta ben de seyrederken çok hoş duygularla doluyorum. Bahar zamanlarını anıyorum. Evet, gerçek hayata geldiğimizde şöyle söyleyeyim. Petunyaların şimdiki durumu. Tabii ki birçoğu gitti. Özellikle saksı ile aldıklarım sera ortamında yetişenler biraz daha normal hayata, dış mekana herhalde uyum sağlayamıyorlar. Yani kış ortamında. Bilemeyeceğim. Şimdi size göstereceğim. Onlar gitti. Bir tanesinin kökü duruyor. Neden? Ona da biraz değineceğim. Fakat bu gördüğünüz katlı morlu balkondan çektiğim videoda vardı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hala sağ. Bunu çok küçük, minicik bir fide iken almıştım palmiye peyzajdan. Gördüğünüz gibi yaşıyor sağ. İnşallah bahara yeniden toparlanıp açacak. O güzel renklerini bizlere sunacak. Evet, demek ki kalabiliyor belli şartlarda.
Ve burada duruyor dış mekanda arkadaşlar. Bahçemde birçok sera petunya gösterdim. Size iki renkli olanı da vardı ama şu anda görünmüyorlar arkadaşlar. Balkon bahçeye de geçeceğiz. O saksılarla diktiğim petunyaların şimdiki halini bir görüntüleyelim. Evet, balkon bahçeye çıktım. Evet, pamuk kedi ve duman kedi, bu yavrusu pamuk. Tanırsınız onu. Şöyle miyavlayıp duruyor. Bir acayip farklı karakteri var. Evet, hemen şu gördüğünüz mavi felisyalar arasında harika görünüyordu renkli petunyalar. Evet, mavi felisyalar yine açmaya durdu. Az az. Serin havayı seviyor. O zaman da baharda açmışlardı. Felisya videom da var ayrıca. Evet, şunu söyleyeyim. Ben videoda sizlere seralardan da görüntüler alacağımı söylemiştim. Petunya ile ilgili. Evet, bol bol renkli petunyaları görüntüledim ama o dönemlerde bazı sera görüntülerim, videolarımız oldu. Oralarda mevcut. Özellikle yine yeni bir dakika, yine yeniden bir renkli bir gezinti diye bir videomuz var arkadaşlar. Can Çiçekçilik'ten harika renklerle harika bir video ve en çok izlenen videolarımızdan biri arkadaşlar. Onu izleyin, orada çok hoş renklerde petunyalar mevcut. Evet, tam bu alanda şöyle biraz yuvarlakımsı, dairemsi diyelim bir alanda. Burada 4 renk, 4 saksım vardı. Biri buradaydı. Bakın kökü burada. Bir dakika, pamuk beni bırakırsa. Kökü burada tekrar canlanır mı bilemiyorum. Şöyle bakın. Bir de onların köklerinde bez oluyor. Hormon bezi diyorlar. Biri buradaydı. Biri buradaydı. Onu sökmüş olabilirim. Bakın. Yumurta kabuklarını özellikle atıyorum. Çok vitamin değeri var. İyi geliyor. Böyle yabani şeyler büyüyor. Kıskanç, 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 kıskanç. <laughs> Filisyaları yakın göstereyim. Şöyle bakın. Çok sevdiğim bir çiçek bu. Mavi olduğu için zaten tercih etmiştim. Bunları mesela baharda şu anda olmaz. Çok soğukta tutmaz ya. Şöyle bakın. Baharda şöyle kırıp veya kesip yeniden dikilebilir. Güzel, iyi bir toprağı olursa olur. Ben burada böyle hep etrafına istiyorum ama çok mümkün olmuyor. Ay, anneye vurdu. Anne o. Aa. Pamuk sen ne kötüsün ya. Hey, Pamuk. Git bakayım, anneye vurulur mu? Git.
Ay yaramaz. Yaramaz bunlar ya. Ay. Ay sinirlerim kalktı. Neyse devam edelim arkadaşlar. Burada haseki küpeleri var. Bakın haseki küpeleri. Çok seviyorum ya. Çiçekleri çok güzel. Kendisini de seviyorum. Her şeyini seviyorum. Bakın. Şöyle kökleri biraz yumrulu gibi. Burada birçok çiçek var. Bakın şöyle tırnak çiçeği dediğimiz. Evet diğer bunlar burada datura vardı. Onun kabuk kısmı ayırmıştım. Aşağıya dökmüşüm. Şöyle bakın. Zannedersem bir dakika nerede bu? Yani öyle sanıyorum. Başka bir çiçek de olabilir ama petunya bu. Evet şöyle bakın. Bunda can yok zaten. Şimdi kökünü göstereceğim. Bakın hormon bezi. Keşke o zaman ayırıp da dikseydim, belki yaşama imkanı olurdu. Şöyle hormon bezinde daha... Ya ne oluyor? Papatya da gel. Pamuk. O da kardeşi papatya. Pamuk. Pamuk ne oluyor sana Pamuk? Ay aman Allah'ım. Şimdi duman kedi anneleri. Ne oluyor? Ne oluyor size? Pamuk. Çok da hırçın biliyor musun? <laughs> Kirlendi. <laughs> Ah ah Pamuk Pamuk. Tozlandı Pamuk. Şuraya bak şuraya. Pis yaramaz seni. Pis yaramaz seni. Heh. Hormon bezi olan kökü atıyorum ona. Pis. Papatya. Bu çok asil. Bu çok asil. Bu var ya. Çok severim ben bunu. Çok akıllıdır. Çok şu duruşa bak. Papatya. Bakın çok asaletli bir duruşu var. Pamuk çok tam tersi. Yaramaz. Duman ne oldu? İşte böyle koşarken de çiçekleri kırıyorlar. İnanın geçen yaz bir videoda ağladım hatta o kadar sinirden. Şimdi burada papatyaları gösterdim. Ve bahçede <laughs> bakın bu mahonya çiçeğinin en güzel halini size gösteremedim. Fırsatım olmadı. Şöyle tohuma durdu. Ya ay ne sopalıksınız ya. Ben de onlara niye kadraj tutuyorum ki? Evet burada şöyle alliumlar var. Bunlar farklı bir allium. Sosyete sarımsağı deniliyor. Varigata bakın iki renkli. Şöyle iki yere diktim. Hani düzen yapmaya çalışıyorum aslında. Mahonyanın her iki tarafında. Ve burada Afrika zambakları var. Şu anda rengini unuttum. Videoda çektim. Oradan bakınca da <laughs> hatırlıyorum, anlıyorum. Hangisi nerede çok bilemiyorum. Hani mavisi var, beyazı var. Sanki beyaz gibi geliyor ama. Bakın size şimdi burada. Burada da haseki küpesi var. Bunlar çok kıymetli benim için. Şu anda kötü görünüyor ama yazın harika görünecekler. Ve bir güneş çiçeği gayardi. Bakın çok seviyorum. Kocaman çiçekleri oluyor çünkü. Ve uzun süre kalıyor.
Burada tohumdan çıktı. Bu da Rudbeckia. Bakın bu da kocaman koyun gözü de deniliyor galiba. O tarzda Rudbeckia. Ve orada Afrika zambağı. Aralarda boşluklara da sardunya dalı sokuyorum bazen. Ne yapayım? Yer yok arkadaşlar. Yani ala ala yettiremiyorum. Ne saksı ne toprak, yer. Şöyle burada dal sokmuşum. Orada zannedersem pembedir o. Şimdi burada bir de size şunu es geçmeyeyim. Şuna bakın, bu cimbom çiçeği dediğimiz ipek otu çok aşırı donlarda gider aslında ama demek tam böyle soğuk oluyor. Tam gidecekken hava ısınıyor. O yüzden gidemiyor. Bakın dipte dalları var. Yoksa hassas bir türdür. Arada da çayır sümbülü dediğimiz bir telgraf türü var. Evet, bu Meksika petunyası. Bunları sopa olarak sokmuşumdur. Onları burada dikmiyorum çok çünkü büyüyorlar. İstemiyorum. Bakın datura tohumunu size görüntülemiştim. Datura bu da gidiyor normalde. Daha önceki yıllarda hep gitti. Ben şimdi bunu aslında keseceğim. Şöyle bakayım. Yeniden sürgün verecek mi? Çünkü hani aşırı soğuklarda kuruyor olabilir. Hani Brugmansia bitkileri gibi. Bakın burada yine nergisler var. Ah, çok hoş kokuyorlar. Bunları böyle buraya sıraladım. Şunlar kız gözü galiba, kenarda öbek halinde sarı sarı açsın diye. Yine orada bir haseki küpesi var. Burada muhakkak bir şey vardı da böyle boş olmaz, yoksa gitti herhalde. Bakın begonvilim. Bu sene sarmadım ama dibine şöyle şey olsun diye, bir yalıtım olsun diye ceviz fındık kabuğu falan döktüm. Bu zamana kadar geldi, <laughs> sarmadım bunu. Pembe begonvil. Geçen yıl bayağı bir sarmıştım. Hani biraz da alışmıştır diye düşünüyorum. Bakın burası kabin gibi biraz. Begonvil'in özelliği arkası duvar, güney cephe ve rüzgar almaması özelliği olması gerekiyor. O şartları burada taşıyor. O yüzden kaldı herhalde. Acem halısı çiçekleri ve delosperma dediğimiz diğer sukulentimsi bitkiler. Burada benim birçok saksılarda da yine böyle üretim olarak yaptıklarım var. Toparlayacağım. Bakın buraya dal dikmişim. Zannedersem sarı gülden diktim. Evet, sarı gülden bu. Ondan bir kere tutturdum. Haydar abiye verdim. İstedi. Bir kere tutturdum. Çok denedim aslında. Yani takibini yapamadım herhalde. Bu da inşallah ondandır. Çok güzel bir gül. Göstereceğim. Şu anda gülleri açık. Burada şunu göstereyim. Bakın yeniden böyle çıkıyor.
Süsen. Bu süsen ama bordolu, pembeli, farklı renkli bir süsen. Şöyle yeni dalları bunlar. Bunlar eski dallar. Şöyle bakın. Yeni çıkış hali hoş. Yine bir haseki küpesi. Buralarda kediler çok eşeledi, dolaştı. Yani istediğim gibi o yüzden olamıyor arkadaşlar. Yani çok güzel köklü bir düzen yapacaktım. İşte korona olduk. Çok kötü sarstı bizi. Ve şimdi yeni yeni biraz biraz bakmaya başladım. Aşağı bahçede bir şeyler yaptım dün azıcık. Çok da uzun süreli yapamıyorum. Bakar mısınız varigata gibi, yani varigata sayılır. Cezayir menekşesi. Bu herhalde hiç güneş almadığı için tamamen beyaz. Böyle beyaz hiç görmedim çünkü iki renkli oluyor, tek renk oluyor ama böyle tamamıyla beyaz ilk defa gördüm. Bakın Meksika petunyasının bodur pembe olanları burada korunaklı. Biberiye var orada. Orada sarı yasemin var, saksıda yetiştirmişim. Farklı türler. Kızılcık bakın. Birçok çiçek açacak ama kızılcık meyve vermiyor. Bayağı bir dalını da kestim o yüzden. Klematis bu halde bakın. Şu anda böyle berbat görünüyor. Ama yavaş yavaş tomurcuk yapacak. Bakın şöyle şu aralardan tomurcuk yapıyor. Yavaş yavaş bundan sonra inşallah. Burada işte bakın şunlar düşen tohumlardan çıkan çörek otları oldukça fazla çıkıyor. Bunları sökmem gerekiyor. Haziranlar olduğu zaman koruyorum. Şunlar haziran sanıyorum. Bakın daha farklı. Biraz benziyorlar o yüzden. Çünkü burada bir haziran vardı. Ondan düşen tohumdan sanıyorum. Onlar çok çörek otu da çok güzel oluyor. Fakat her yerde çıkıyor. O zaman kontrol etmek gerekiyor. Bakın her yerde çıkmış tohumlardan. Bakın bu köşede de bunlar çörek otu. Orada haseki var. Bakın dipten böyle sürgün veriyor kasım patılar. Ana dal burada kopardım, kestim ama bir dal bırakmışım. Ve şebboylar yavaş yavaş havalanmaya başladı. Bunlar da düz renkli hani şebboylar. Bir kadifemsi yapraklı olanlar var. Daha uzunca oluyorlar. Bunlar daha yayvan ve ebruli renklerde çok güzel ama bunlar bahara doğru açan türler şebboy. Bakın gitmedi demek ki ama bundan sonra çok soğuk olabilir, gidebilir. Bu da Melisa. Parfüm Melisa. Çiçekleri açtı, geçti ve bakın şöyle tohum yapmaya durdular. Aslında kesmek gerekiyor. Bakın diplere doğru sürgünler veriyor yeni yeni.
Şu sarı gülden bahsetmişken onu da göstereyim size. Harika bir tür bu. Korkuyorum bu da gidecek. Çok sevdiğim güller tek tek gitti. Hastalık varmış gibi gözüküyor şu anda. Korkuyorum, bilmiyorum. Yoksa böyle demetler halinde güller, videoma bakarsanız muhteşem çiçekleri olan bir gül. Evet, bu da küçük minik tohumdan biten bir abutilon. Şöyle tohum yapmış, açan çiçekleri pembe bu. Bu da özel burada. Bakın bu bahçe külü. Çok enteresan yaprakları var. Çok hoş. Orada ıtır var ötede. Bu da bir çeşit çam çiçeği türü. Böyle görmüş olun arkadaşlar. Burada bir sukulent. Sempervivum mu ne deniliyor? Bakın burada bir şey boyu var. Biraz karışık görünüyor ama ne yapayım? Ne bulduysam dikiyorum. Bu şekilde. Bu da varigata Veronica Hebe çalısı. Mor fırça şeklinde çiçekleri oluyor. Şurada düz renklisi var. Bu da ajanya. Geldi geçti. Ajanya videoma bakarsanız en güzel renklerini göreceksiniz. Ve mor yıldız. Bu hasar görmeyen dallar daha arkada kalanlar. Ön taraftakiler çok hasar gördü ve yeniden böyle yapraklanmaya başladılar. Yeni açık yeşil. Evet, Sakarya'dan çiçek dostum Sadife Yaman. Çalı tür diyorlar buna, küpeli arkadaşlar. Bu daha bir dayanıklıymış diğer küpelilere nazaran. Böyle iyi gidiyor. Bunlar da devam ediyorlar yine kavgalarına. Evet, burada saksıda bir limonumuz var. Harun Bey Rize'den getirdi bunu. Bir tane limon vermiş ilk defa. Ve şu yaprakları, çiçeklerine. Çok hoş. Şöyle. Evet, şimdi yine balkon bahçeden şöyle bahçeye doğru bitirelim artık. Petunyalarla ilgili şöyle kısa bilgiler. Bildiğim kadarıyla arkadaşlar, ben de çok uzman değilim. Her zaman söylüyorum. Çok iyi bildiğimi iddia etmiyorum zaten. Amatör olarak ilgileniyorum ve sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Evet, izlediğiniz için çok teşekkürler. Herkese sevgiler. Kendinize iyi bakın.